Let it.
Aslında güzel bir pozisyon var. Pantheon ulti geldi.
Geldi orada ama istediği kimseyi orada tutamamıştı. Şimdi tuttu. Arka tarafta Mojito düşmek üzere bu arada. Mojito son anda güzel sıçra. Farfetch onu güvenliğe attı. Arkada Jairus'u düşüren bir Blue var.
Hirit.
Hirit yine Zhonya'sını kullandı orada. Blue orada katliam yarattı ve Remio'yu da düşürüyor.
Üçüncü skor.
Mojito ölecek mi dedik. Tam tersine karşı ormancıyı aldı ve Blue'dan 3 skor birden geliyor. Yapamadılar onu. Yanlışım burada yemliyorlar. PBD ultiyi kullandı ve savaş çıkacak. 1907 Fenerbahçe Espor. Ferret'i önde yakaladı. Arkadan Holy Phoenix'ten bir ulti geliyor. Ferret orada ultiyi atıp geri kaçmayı başardı. Starscreen geldi şimdi buraya. Starscreen Hirit ultisinin içine almış durumda. Ferret'i kaybetti Fast Wildcats. Starscreen Hirit'i kesemedi. Mojito'nun az canı var ama arkadan Blue geldi.
O Blue.
Blue burada bir anda serini aradan çıkarıyor. PBD'nin çok az canı var. Farfetch'ten güzel yemleme. PBD oradan çıkamayacak çünkü Hirit araya girdi. Kuleyi çok fazla taklıyor Fenerbahçe oyuncuları ama hayır. Kule yetmedi. Skorlar arka arkaya. Kaori de yakalandı. Mojito düşmeden önce son. Bir anda şimdi Pyfronin orada avantajlı pozisyonu elde etti. İçeri yetişebilecekler mi acaba?
Hirit de geldi.
Mojito yandan geldi. Mojito'yu arka tarafta indirmeye çalışıyor ama Umut öteki tarafta çok zor durumda. Umut kronometreden çıktığı gibi düşecek.
Oo, Set.
Set sadece yürek hoplatmıyor. Rakipleri de hoplatıyor. 2'ye 2'lik bir takas var şu anda. Mayhem arka tarafta Blue'yu bitirmeye çalışıyor ama Blue şimdi burada pozisyonu yakaladı ama Japone hemen ham yaptı. Ham yapması bile kurtarmıyor.
Blue.
Blue anında aradan çıkardı. 5. skoru Blue'nun. Şimdi Kopisi'yi de kovalıyor burada. Kopisi çok fazla hasar aldı. Blue arka arkaya skorlar.
Oo, Blue.
Blue 3'te 3 yapıyor.
Let it.
16 seviye çünkü artık üzerinde bekleme süresi eşyası da mevcut Zhonya.
Ruvelius çok önden ilerliyor. Hirit bu arada burada yakalandı. Ruve sıçra ultiyi kaçırdı ama Hirit yine de yakalandı. Ruve düşecek.
Oy.
Güzel oynadı Blue burayı. Arkadan kronometre geldi Sejuani'den ama yeterli olmayacak gibi duruyor. Diğer tarafta şimdi bütün hasar yükü Matilda'ya kalmış durumda. Matilda orada Chosen'la beraber Hirit'e düşürdü ama Matilda da burada. Hala şansını denerken diğer tarafta Corpse düşüyor.
Blue!
Ve Holy Phoenix Corpse'u düşürdü. Diğer tarafta Blue'dan iki skor birden.